Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi sizlere nefis mi nefis arnavut ciğeri tarifi vereceğim. Ciğerlerimizi eğer bütün alırsanız zarlarını soyuyorsunuz. Ama hazır alırsanız kuşbaşı doğruyorsunuz. Şu şekilde. Şu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Yarım yemek kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biberimiz, bir yemek kaşığı kimyonumuz, bir yemek kaşığı karabiberimiz, bir çay kaşığı da kekiğimiz var. Şimdi arkadaşlar baharatlarımızı unumuzun içine karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Baharatlarımız karıştı. Şimdi arkadaşlar ciğerlerimizi alıyoruz unumuza. Güzelce mayonez yapıyoruz. Mayonezi harmanladıktan sonra şöyle ciğerlerimizi şöyle fazla gelen unlarını eliyoruz. Arnavut ciğerlerimiz pişti. Tabağımıza alıyoruz. Ciğerimiz hazır. Afiyet olsun. Bunun yanında soğan salatamız, yeşilliklerimiz hazır. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun.